Organik Annem YouTube kanalındasınız. Ben Ayşegül. Bu videomda zeytin yaprağı sirkesi nasıl süzülür bunu paylaşacağım sizlere. yirmi üç Aralık'ta yapmış olduğum zeytin yaprağı sirkemin süzülme aşamasına geç, geçtik. Nasıl e, süzülecek derseniz sirke anamız oluştu. Şu an görünmüyor ama iç kısmında dibe çöktü. Ve şu an çıkarırken size sallanınca daha çok dibe çöktü. Şu kısımda görünüyor. Sirke oluşum süresi yaklaşık üç ay sürdü. üç ay sürede anası, ana dediğimiz jelimsi kısmı oluştu. Sirkemiz güzel keskin koktu. E, sirkemi nasıl süzerim, nasıl süzülmesi gerektiğini merak ediyorsanız e, daha önceki videolarımda sirke yapmanın püf noktaları diye bir video paylaşmıştım. Orada tüm detayları var. Ama kısaca bahsetmek istiyorum. Sirkeniz keskin bir kokusu varsa, güzel keskin bir sirke kokusu varsa e, süzebilirsiniz. Ana oluşabilir. Bazı e, sirkelerde ana oluşumu olmuyor ya da geç oluyor. Ama güzel kes, keskin sirke kokusu varsa artık e, bu işlemi yapabiliriz. Süzme işlemine geçebiliriz. Hemen süzme işlemine geçelim. Şöyle bir tülbent gerekecek bizim için. Tülbentle süzme işlemi yapacağız ve huni yardımıyla süzeceğiz. Şöyle bir şişeye doldurmak için bir hunimiz olursa ve sirkeyi süzdükten sonra şişeleyece, şişeleyeceğimiz kavanozlar çok önemli. Böyle dar e, başlı sirke şişelerimiz olması gerekiyor. Çünkü geniş bir kavanoz kullanırsak, e, şu şekilde geniş bir kavanoz kullanırsak sirkemiz suya dönüşebilir. Bunu da hiçbir zaman istemeyiz. E, kesinlikle dar e, ağızlı şişeler kullanmamız gerekiyor şu şekilde. Ve cam şişe olması gerekiyor. Bu da önemli bir püf noktası. Hemen bunları kenara alalım ve sirkemizi süzmeye geçelim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Bu gibi yeni videolardan haberiniz olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenilerinizi ya da e, yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü gerçekten video çekmek çok e, zahmetli bir iş. Çünkü burada yapacağım işlemi size en iyi şekilde göstermeye çalışmak için bir e, çaba sarf ediyorum. Umarım videom faydalı olur. Şöyle bu iş, dökme işlemi yapacağım. Temiz bir tülbente cam bir kavanoz e, kabımıza süzme işlemi yapıyoruz. Şöyle yavaş yavaş. İçinde görünüyor gördüğünüz gibi. Bakın şu kısmı ana oluşumu dediğimiz jelimsi bir kısım. Şimdi metal kaşık da diyebilirsiniz ama metal kaşık hijyeniktir. Mikrop, bakteri barındırmaz. Biliyorsunuz ki bal da metal e, kaplarla süzülür. Bakın koyu bir e, jelimsi bir kısmı var. Bu sirke anası dediğimiz küçük ince oluşmuş ama sirkem gerçekten oldukça gayet keskin bir kokusu var. Şurada şöyle bunları çıkaralım. Bakın bunlar sirke anasını.
Yüzeyindeydi. Hareket ettirince dibe zaten çöktüler. İyice içine karıştılar. Şu içine karışmış yapraklı koyduğum için daha çok içerisine karışmış. Gördüğünüz gibi. İşte bu sirke anasıdır. Ben bunları çok çıkarmaya özenmeyeceğim. Eğer ki tekrar sirke kurmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Sirkenizi e, hızlandırır. Hemen süzmeye geçelim. Size en iyi açıdan göstermeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Şöyle iyice süzüyoruz. Gerçekten zeytin yaprağı sirkesi şifa kaynağıdır. Evet. Çok güzel. İyice bunu yavaş yavaş süzdüreceğim. Biraz fazla geldi. Bunu hemen boşaltmam lazım. Daha önce yıkadığım kavanozumu, şişemi hemen zeytin yaprağı sirkemizi koyuyoruz. Zeytin yaprağı sirkesini şu an e, Şubat ayındayız fakat havalar çok soğuk gittiği için tam zamanı da aslında diyebiliriz. Eskiden Şubat ayında sıcak olurdu. Ama şu an çok soğuk Şubat ayında. iki bin yirmi bir. Şubat iki bin yirmi birde çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Ee, şu an Şubat ayı çok soğuk olduğu için yani geç kalmış değilsiniz. Hemen yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki zeytin yaprağı sirkesini yapmak için e, çok soğuk havalarda e, bulunan zeytin yapraklarını kullanmayı öneriyoruz. Çünkü zeytin yaprağı sirkemiz e, soğuk havalarda kendine bir koruyucu kalkan e, yapıyor ve bu işte aslında bize şifa kaynağı olan bu koruyucu kalkan kendini korumak için ürettiği oleuropein maddesidir. Şimdi bunu iyice doldurdum. Gördüğünüz gibi dikkat etmeniz gereken bir püf noktası. Sıfır dolduruyorum. Bu önemli bir püf noktasıdır. Yarım koyarsanız ya böyle ya da bu şekilde yarım koyarsanız sirkeniz e, suya dönüşebilir. Sonra emekleriniz boşa gider. O sebeple sıfır silme doldurmamız gerekiyor kavanozlarımızı. Hemen şu kavanozumuzu, şişemizi de dolduralım. Ekrana çok yakın olduğu için ben bunu dolduracağım. Tekrar süzme işlemimize devam ediyorum. Şunu alıyorum. Evet, bu da tamam, doldurduk. Biraz fazla doldurmuşuz. Bunu bir miktar dökelim.
Yine çok az. Bakın ne kadar dikkat ediyorum, görüyor musunuz? Şurada çok az bir boşluk var. Ben bunu yine dolduracağım çünkü e, havalı havayla temas etmesin istiyorum. Biliyorsunuz ki sirke olgunlaştıkça, yani süzdükten sonra bekledikçe, tabi doğru koşullarda bu şekilde sıfır bir şişeyi doldurma ile sıfır şişeyi doldurma ile bekledikçe, yani yıllandıkça kendine kalitesi daha yükselir. Hani derler ya, yıllanmış şarap gibi. İşte bu sirkede de aynı kural geçerlidir. Yıllandıkça, yani bekledikçe, olgunlaştıkça sirkemiz çok çok daha kaliteli olur. Ama bu kurallara dikkat etmemiz gerekiyor elbette. Ve güneş ışığını kesinlikle almaması gerekiyor. Ve yine posalı olan kısmını iyice süzdüreceğim. Diğer posasında aynı işlemi yaptığı yapacağım. Ben bunu size göstereyim şimdi. İnanın bir yandan açı ayarlamak ve bir yandan işi yürütmek biraz zorluyor beni açıkçası. Şöyle iyice süzdüreceğim bunu. Bakın ne kadar su çıkıyor. Bu süzülmeden bile e, çok fazla sirke çıkabiliyor. Yani içinde su kalmadı deyip düşünmeyin. İyice sıkın. Gerçekten çok güzel. Biliyorsunuz elma da kattık içine. Eğer ki e, sirke tarifimi görmediyseniz Organik Annem zeytin yaprağı sirkesi yazarsanız çıkacaktır. Evlerinizde kolayca yapabilirsiniz. Şöyle iyice süzüyoruz. Bakın ne kadar çok çıkıyor. Süzdükçe iyice bunu süzüyoruz işte bu kısmı. Bu önemli bir şey. Yoksa sirkenizin çoğu ziyan olur. Posayla beraber gider. Ve posası da çok değerli. Bitkileriniz varsa içerisine ekleyin. Güzel bir vitamin kaynağı olur onlar için de. Gübre. Doğal gübre, evet. Bu şekilde iyice sıkacağım. Son çıkmayana kadar artık. Zeytin yaprağımızın son kez çıkmayana kadar iyice süzeceğim. Şöyle sirkemin en son süzülmüş halini göstermek istiyorum. Bayağı bir bütün posalar gördüğünüz gibi bu şekilde bayağı bir azaldılar. Yine de bakın çıkıyor. Çok iyi sıkmama rağmen yine de biraz biraz çıkıyor. Evet, artık siz sirkelerimizi süzdüm. Gördüğünüz gibi gördüğünüz kavanozdan, büyük kavanozdan hep bu kadar bir sirke çıktı. Rengi çok güzel, kokusu, yaprağın aromasını hissedebiliyorsunuz. Gayet hissedebiliyorsunuz. Hafif biraz acımtırak bir tadı var. Biliyorsunuz zaten zeytin yaprağı çok tatlı bir e, bitki değildir, yaprak değildir. O sebeple buruk, biraz acımsı bir tadı var. Ama şifa kaynağı diyebiliriz bu sirkelere. Sirkelerimizi kurduk ve artık bakın burada önemli bir püf noktası. Ee, sirkelerimizi yaptıktan sonra üzerine hangi tarihte kurduğunuzu ve hangi sirke olduğunu yazın. Mesela ben ne yazdım? Zeytin yaprağı sirkesi on dokuz Şubat iki bin yirmi bir diye not aldım. Bunun ne kadar süre durduğunu, ne kadar süre kaldığını, e, ve, e, bu süre zarfında nasıl olgunlaştığını ya da tat farkını çok iyi anlayabilirsiniz. Bu şekilde notları da eklemeyi unutmayın. Hepsinin üzerine ekledim. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Çok harika sirke tariflerim sizlerle geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.